Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vestain. Bugün nasıl bedava Google Play kod alırız güncel 2024 arkadaşlar, bunu göstereceğim. Açıklama kısmına arkadaşlar bu link vereceğim arkadaşlar. Forma giriyorsunuz. Bu form ücretsiz bir şekilde kod almanıza sağlayacak. Tek yapmanız gereken arkadaşlar, bu YouTube kanalına abone olursunuz. Aboneden çıktığı anda arkadaşlar Google Play gönderimi iptal edilecek. Hemen Google Play kodumuzu almak için YouTube kanalına tıkladık. Abone olduk. Geri geldik. Arkadaşlar bu arada seçeneklere tıklayayım. Oldum yazalım. Ve göndersinler kodumuzu. İkinci seçenek ise arkadaşlar videoyu baştan sona izle. Beğen ve bir tane yorum yap. Yapılmadığı tespit edilirse Google Play kod gönderi iptal edilecek. Hemen videoya tıklayalım arkadaşlar. Videoyu bu arada izleyelim. Ki izlenme şeyimiz de gitsin. Hemen videonun PC'ini düşürelim. 32 like olmuş. Yorum da yazalım arkadaşlar. Eğitici bir video yazalım. Eğitici bir video olmuş. Gönderdim arkadaşlar. Bu arada 30 saniye izleyin ki burada belli olsun arkadaşlar izlediğiniz. En az 30 saniye veya 1 dakika benim arkadaşlık kalsın arkadaşlar. Hepsini yaptım diyeyim. İzle diyor arkadaşlar şimdi sona kadar. 1 dakika boyunca izleyin ki işiniz garanti alınsın. Yaptığınız arkadaşlar YouTube kanalına tekrardan gelelim. Abone oldunuz. Yüklensin. Hatta olmuştuk zaten. Burada tekrar bakalım olduk. Ondan sonra videoyu izledik, beğendik ve bir tane yorum yaptık. Bu kadar. Sonra arkadaşlar ise hangi e-postanıza kod istiyorsanız onu yazın. Hemen ben kendi e-postamı yazayım. Ona kod gönderilsin. İkinci e-postamı yazdım arkadaşlar. Ve son olarak kaç TL Google Play kodu istiyorsunuz? Hızlı bir şekilde Google Play kodu almak istiyorsanız arkadaşlar size tavsiyem 25 TL'yi seçin, direkt alın. Ama eğer 250 TL veya 500 TL istiyorsanız bu biraz geç gönderiliyor. Ama arkadaşlar 25 TL'lik kod en az 10 dakika. Ama arkadaşlar şu 250 TL veya 500 TL seçerseniz 200 saat içerisinde kod gelmeyebilir. Çünkü biraz büyük bir meblağ. Ben şimdi 25 TL kodu seçtim arkadaşlar. Gönderdiğim hepsini yapın var, unutmayın. Ve yanıtınız eklendi arkadaşlar, bu kadar. Kod geldikten sonra arkadaşlar videoyu tekrardan başlatacağım. Evet arkadaşlar yere geldim. Gmail kontrol edelim arkadaşlar, bakalım kodumuz gelmiş mi? Şu an gelen bir şey yok. Bu arada arkadaşlar yapamayan olursa kanala abone olsun, videoya like atsın. Abi yapamadım bana kod verir misin diye ben arkadaşlar ücretsiz bir şekilde vereceğim. Bu arada bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ona da bakacağım. Tekrar arkadaşlar Gmail'i bence kontrol edelim. Belki kod gelmiştir, yenileyelim. Gelmedi galiba. Dediğim gibi arkadaşlar kanala abone olun, videoya like atın. Yapamayan olursa bedava 50 TL'lik, 100 TL'lik veya 20 TL'lik kod vereceğim. Yükleniyor arkadaşlar, bakalım. Kod gelmiş mi? Tekrardan bir yenileyelim.
Doğru Gmail. Tekrardan bekleyelim arkadaşlar. Kodumuzun gelmesini şu an hala bekliyoruz. Ücretsiz bir şekilde arkadaşlar alabilirsiniz. Bu kadar. Tek yöntemi, tek çaresi bu. Hala yenileyelim. Arkadaşlar kod geldiğinde videoyu tekrardan başlatacağım. Arkadaşlar spam klasörüne bakmayı unutmuşuz. Kod buraya düşmüş. 25 TL Google Play kodu diye hemen kodumuzu kopyalayalım arkadaşlar. Google Play Store'a girelim ve kodu kullan diyelim. Ve bakalım kod çalışacak mı? Lütfen bekleyin diyor. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kanıtlı bir şekilde 25 TL Google Play kodu eklemek üzeresiniz diyor. Onayla dediğimde arkadaşlar hesabıma geçecek. Bunu ama onaylamayacağım çünkü arkadaşlar yapamayan olursa bu kodu kullansın. Yapamadıysanız arkadaşlar kanalıma abone olun. Bu videoyu beğenin. Yorumlara abi kodu alamadım lütfen kodu verir misin yazın. Ve ben size ücretsiz bir şekilde vereceğim. Eğer yapan olursa arkadaşlar bu kod kullanabilir. Bunu da açıklamalar kısmına bırakacağım ve formu da bırakacağım. Form üzerinden bedava Google Play kodunu alabilirsiniz. Kanıtlı, ücretsiz, hilesi güncel. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.